Evet, Outlast 2'den son burada kalmıştık. Bu güzel sıcak manzarayla kalmıştık. Hadi biz de yolumuza devam edelim. Çok güzel sesin varmış hanım abla. Bence sen bu işi hiç bırakma, devam et. Oğlum sesin lan. Ölüm ne diyor onlar lan? Oo. Oğlum bunlar hala buralarda ya. Bir kurtulamadık şu köyden mi, şehirden mi, kasabadan mı ne? Ne? Oğlum bunlar sanki yanımda. Beni mi gördüler? Beni mi gördüler? Bir dakika, nasıl beni görüyorlar? Oğlum ben önümü göremiyorum. Bunlar nasıl beni görsün? Allah belanı versin. Nereye gidiyoruz lan? Tamam, kaydediliyor. Arkadan bir müzik geliyor. Ben de anlamadım ki. Oğlum ben nedense bir gerildim lan. Bir kapat abi. Bir kapatalım abi. Ya kapatalım hocam biz bir ya. Ben anlamadım yani. Bir müzik var. Ama arkamda kimse de yok. Ben çözemedim yani. Aa. Demek ki burada yine bir şeyler yapacağız. Ha. Burada yüz yüz gelecekler. O zaman bunlar beni rahat ettirmez. Bunların tacizlerine maruz kalacağız yine biz ya.
There's gotta be a way to stop the wheel.
Buradan mı gideceğim? Anasını satayım. Oo, buradan geçmeye çalışan bir gerizekalı herhalde. Belasını bulmuş. Şimdi abi biz buradaki şeyi kapatacağız. Nerede? Allah belanı versin. Adam gelmiş ya lan. Ben de oynuyorum. Bura mı? Oğlum sürekli ben mi basacağım buna? Oğlum gelip et. Geldi mi?
That should do the trick.
Oğlum. Dur. Ben durmayayım o abi. Ananı sikeyim.
Despair but denial of
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim. Çok ilginç şeyler oluyor. Çık lan artık. Oğlum. Birader bir durun. Birader nereden gideceğim ben? Korkutuyor bunlar beni.
Far enough!
Ne?
I wouldn't go down there for all the clean chunny in Zion.
Ne oldu lan, gelemiyorsunuz mu?
That's smartest piece.
Oğlum ben böyle kaçarım ha. Ben erkek adamım ha. Benim kavgaya götüm yemez. Ben kaçarım abi. Tabanları bir yağlarım, uçarım ben. Ben erkeğim oğlum. Delikanlıyım ben. Bir daha bana yamuk yaparsanız affetmem. Oğlum bu hayvanları kim öldürüp ediyor ya? Ya ne biçim insanlarsınız ya? Bırakın oğlum şu hayvanları. Ya bu kadar birisini öldürmeye ihtiyacınız varsa kendinizi öldürün. Gerçek diyorum.
I could fit through that if I could get the gate open.
Yine ben bir şeyler falan mı açacağım?
The chain's broken. Maybe there's something I can use.
Oğlum hatırladım ya. Of burada şey geliyor. Ha burada gudubet gelecek ya. Yine geliyor. Marta geliyor. Marta Marta. Evet evet hatırladım. Nereden gelecek o? O geliyor, buralardan bir yerden gelecek o. Allah onun belasını versin zaten. O ne biçim yaratık ben çözemedim ya. Ya yine burada bir şeyler yazıyor. Ben de anlamadım. Yine ne yazdılar ne ettilerse. Allah'ım ya, adama bakar mısın ya? Nasıl pislik bir medeniyet kurmuş burada ya. Oynar mısınız abi? Ne? Allah belanı versin, geliyor. Geliyor. Geliyor, sesine baksana ses. Buraya gelebilir mi? Oğlum sesi de buradan fısıldayarak bir şeyler söylüyor. Ne diyorsun lan?
Çık çıkabiliyorsan baba. Vallahi çık çıkabiliyor. Lan. Lan. Ben buradayım erkek. Bulabiliyorsan bul beni. Bak çıkıyorum hocam. Nerede o? Allah belanı versin. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Çık! Ha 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 ha. Nereden indin ki? Çok erken güldüğümüzü düşünüyorum. Of, nereden gideceğim hiçbir şey bilmiyorum. Şansa gidiyorum şu an ha. Hocam yarasa mısınız ya? Bu ne biçim uyku ya? İnsanlar burada bu şekilde uyuyor. İnsanların ilginç bir uyuma şekli var burada. Buradakiler de böyle bacaklarına asılarak uyuyorlar. Tabii ki insanlar nasıl rahat ediyorsa insanların rahatına saygı duymamız lazım diye ben düşünüyorum.
Jesus.
Oğlum kim yaptı lan?
Prayed for refrigeration.
Yani nasıl bir şerefsizsiniz anlamıyorum ki. Yazık değil mi bu hayvanlara yani? Hani abi insan öldürebilirsiniz. İnsan öldürmenizi zaten sizden çok ben destekliyorum. Ona lafım yok da.
Meat hung to cure. Hooks through their Achilles tendons.
Ya bu Amerika hükümeti ne yapıyor?
Meat.
Ya hükümet, Amerika. Biden mısın neysin oğlum? Bir şuraya bir el at ya. Pil falan yok mu abi? Benim pilim bitiyor. Ya en nefret ettiğim şeylerden bir tanesi pilimin sürekli bitmesi. Pilimin bitmemesi lazım abi. Bitmeyen pil yapın siz. Bir şekilde bulun bir yolunu. Bana bitmeyen pil yapın abi. Burası açılıyor mu? Yok. Anladığım kadarıyla burayı şey yapacağız. Çek. Çek oğlum. Kim dedi onu? Tanrım ondan nefret ediyor musun dedi. Kim dedi onu?
Abi vallahi billahi adam yine birileri geldi. Beni şey yaptı. Buraya. Benim en sevgilim, en sevgililerim, av köpeğim, benim intikam meleğim. Vol tapınak kapısına ihanet etti. Tanrı'ya ihanet etti. Bana ihanet etti. İhanet lan, ihanet ne? İhanet etti. Nefret ettiğim her şeyin kalbine. Bu yazı yazanın ben elini kolunu... Oğlum yazmayı bilmiyor musun? Bu ne biçim yazı? El yazısı mı yazıyorsunuz lan? El yazısı mı kaldı oğlum? Abi çık dışarıya çıkabiliyorsan şimdi. Çık dışarıya çıkabiliyorsan. Bu ne biçim bir şey ya? Kilitlediler bunlar burayı beni. Abi ben şuradan gideyim o zaman. Ya şimdi hocam. Bu... Lan ne yapacağım ben buradan ya? Oğlum ben şimdi korkmaya başladım beyler. Yalanları dağıtan kişi mi? Hocam görüyor musun beni? Gel lan erkeksen buraya gel. Bak şimdi seninle bir anlaşma yapacağız. Tamam bak. Tamam bak onu bunu boş ver. Sen gudubet olabilirsin, bir ucube olabilirsin ama böyle davranmana gerek yok. Seninle biz iki medeni insan gibi anlaşabiliriz. Bak abi burada mağdur olan benim. Senin Ezekiel'in beni buraya... Oğlum konuşamıyorum ki ya. Bir sesler geliyor bir yerden. Bir türlü kendimi veremiyorum ya. Dışarıdan sesler geliyor o yüzden. Ya pıt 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 ya. Kendim veremiyorum oyuna. Bak şu an oyun sesinden çok ben dışarıdaki sesleri duyuyorum. Neyse işte. İki medeni insan gibi biz anlaşabiliriz. Burada mağdur olan benim. Benim karım kaçırıldı. Benim çocuğum kaçırıldı. Ya derdin ne? İzin ver gidelim abi yani. Neyin derdindesiniz anlamadım ki. Anlamışsındır umarım beni yani. Ben gayet sağduyulu bir çağrı yaptığımı düşünüyorum. Sen de aklı selim bir insan olduğunu düşünüyorum. Ve ben sana güvenerek ben buradan adımımı atıyorum abi.
Ben adımımı attım abi. Allah belanı versin bu nerede ya? Ben gayet buradaydı bu. İnsaniyetli bir şekilde sana yaklaşıyorum. Dediğim gibi sağduyulu olarak yaklaşıyorum. Herkes hata yapabilir. Bence sen hatalarından arınacak birisisin. Bence sen iyi birisisin. Bence sen iyi birisisin.
The mine.
<gasps> Allah belanı versin! Aa! Senin ben amına koyayım. Senin ben ağzına sokayım. Allah belanı versin. Bırak lan beni rahat.
The mine. There's gotta be a way through.
Neredesin lan sen? Oğlum ben bunu nasıl uğraşacağım ben bunu? Bak şimdi. Bak travesti bak adam gibi dur. Adam gibi dur. Ananın amındayım ben. Nerede olacağım? Orospunun çocuğu. Ulan Blake bir adam olsan da bir milleti dövebilsen ya. Oğlum sesi çok derinden gelmiyor mu? Çok yakın değil mi bunun sesi? Allah senin belanı versin. <laughs> Baba biz ne yapacağız? Lan bu bir tarafa git. Gel lan gel. Gel. Şşş. Buradayım lan. Şşş. Tipsiz. Oğlum bak seni öldürürüm ha. Baba biz gittik ha. Arkasından gidelim onun. Buradayım lan, ne balık hafızalı birisin.
Yes, Lord, for this is holy ground. I am hath sent me unto
Kes lan. Kapat çeneni. Nasıl mal ettim ama. Ama nasıl da mal ettim. Allah belanı versin. Geliyor. Oğlum bıraksana. Lan bırak. Lan bırak. Oğlum bırakmıyor bu adam. Allah senin belanı versin. Bu adam... Ya bak. Bak. Senin var ya, ben ananın amına koyayım ben senin ya. Oğlum bilek gerizekalı daha orada ne yapıyorsun ya? Ya direkt dans falan mı yapıyorsun? Tutunmuşsun, götünü falan mı sallıyorsun? Koş. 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 Lan bırak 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 bırak. Siktir. Tipe bak Allah'ım, tipe bak. Ucubeye bak. Allah'ım, Allah kahretsin. Kabir azabı gibi suratı var Allah'ım ya. Ne oldu lan? Ne oldu, hırslandın mı suratını tekme yiyince? Piç.
Okay. Fuck. Keep moving.
Allah'ım ya, elim ayağım titredi ya. Ay. Ya abi Blake az önce geçmiş.
That is the mine. Where the heretics are.
Direğe tutunuyor yani, twerk yapıyor abi.
That's where they've got Lynn.
Ya Blake senin yerin burası değil. Sen Las Vegas falan git oğlum. Bak orada çok var böyle yerler. Git orada direklere tutun. Salla götünü başını. Burası o yer değil. Anlamadım. Lynn nasıl buna bakıyor ya? Lynn de mi bunun gibi abi? Bu da mı? Ananın amına. Lynn de mi göt baş sallıyor anlamadım ki. Ne biçim adamsın ya? Sana bakan kadının ben aklından şüphe ederim abicim. Muhtar olacak. Sen benim sikimin muhtarı bile olamazsın ha. Sen olacağın yer lağım muhtarı. Lağıma gidersin. Oradaki dışkıların bokların muhtarı olursun amına koyayım. Oğlum bir sürü tuşa bastım. Bak basıyorum tuşlara. Adam gitmiyor gitmiyor. Bunun kapısı açılmıyor değil mi? Şuradan gideceğiz. Ne gerek var abi? Direkt ananı satayım. Vay babanın kemiklerinden kendime mezar taşı yapayım ya.
Wait.
O ne biçim bir şey ya.
This is before I found her hanging. Wait.
Wake up. Wake up. I'm still here.
Vallahi uyanması gereken sensin Blake. Zaten kendini uyan diyor aslında. Ben ilk açtığım yere giderim. İlk ben burayı açtım. Burası kapalı. Pekala hocam. Şimdi ne yapacağım? Oğlum şu okul kısımları da inanılmaz ses. <laughs> Beyler bakın böyle ucuz numaralar yapmayın bana. Bunlar alışılagelmiş numaralar. Burası açık mı? İlk başta buraya bakalım. Açık kapıya gitmeyelim. Açık kapı demek ki orada bir şeyler olacak. Demek ki buradan gideceğiz. Ne? O ben miydim?
The Hangman Gate.
Yo ben niye koşayım oğlum? Ben buradayım ya.
Ran by Jessica.
Gerizekalı mıyım ben? Kim o?
The other half of us must be somewhere. Jessica would have left the hangman somewhere.
Ya Bilek sen orada bir şeylerin gittiğini görmedin mi?
But we need to find
Ona yorum yapsana oğlum o ne diye. Hiçbir tarafta bana güven yok ya. Tamam burayı hatırladım. Yani biliyorum burayı. Şunu şöyle yapacağız. Ama burada adam asmaca oynayacağız değil mi? Ne oluyor herhalde? Fuck you Blake. Tamam doğru kelimeleri bulmamız lazım. Oo, Arap atı gibi koşuyoruz ha. Işıklı yerler daha güzel değil mi ya? Işıklı yerlere gidelim. Ya tam bir pil harcama yeri ya. Gerçekten bu ne karanlık bir yer ya. Oğlum kim bu okulun müdürü falan? Biz bu okula boşa mı para veriyoruz lan?
Very, very generous.
Kimin sesi o? Ben miyim cömert? Vallahi çok cömert olduğumu ben düşünüyorum. Sizin okulunuza ben neden para veriyorum? Ben onu çözemedim. Tamam onu aldık. Bunu aldık ya %100 karşımıza bir şeyler çıkacak ha. Kaptır git. Tamam kaptır gitmeye devam. Burası mıydı?
Heh. Neymiş o?
Unforgivable.
Affedilmez. Affedilmez. Ben miyim affedilmez?
Sounds about right.
Ben ne yaptım ki oğlum? Ne kulağa doğru gibi geliyor. Ben ne yaptım? Ya Jessica, sen çocuktun ha. Ben 35 yaşında adam mıydım amına koyayım? Oğlum ben de senden daha küçük bir adamdım lan. Biz küçük adamlarız oğlum. Affedilmezmiş. Sanki bizi öldürdük. Sanki öldüren benim. Burada kapı mı değişmiş? Ya bak müdür. Müdür kim lan? Bize oyun yapacağına biz bak biz taksitlerimizi vermediğimiz diye bizi süründürüyorlar, gördün mü? Jessica'yı geberterek cezasını kestiler. Bizi süründürüyorlar. Sadece taksitler vermedik diye. Oğlum siz taksit istiyorsunuz. Okulunuzda ders yok. Okulunuzda sapık bir öğretmen var. Oh, Allah, amına koyayım okulunuzu sikeceğim şimdi ha. Aa. Oğlum ne oluyor lan? Allah belanı versin, ne oluyor lan? Oğlum ne Allah Allah. Çıkır şuna. Oğlum ne oluyor lan? Bizim kapı da kendi kendine açılıyor. Okulunuza bakar mısın? Bu nasıl okul? Okul değil, korku evi resmen. Oğlum neden taksitmiş lan? Vermiyorum taksit. Ne yaparsanız yapın. Benden bir kuruş para alamayacaksınız. Ne oluyor? Kafayı mı yedik? Allah belanı versin senin gibi oyunun ya. Allah belanızı versin sizin gibi oyunların ya. Bu oyun iyice kudurmaya başladı baba ya. Vallahi billah. Of. Taksit falan diyorduk. Ne dediğimi unuttum ya. Dediğim gibi beyler, benden bir kuruş para alamayacaksınız. İstediğiniz kadar beni süründürün, istediğiniz kadar benimle uğraşın. İstediğinizi yapabilirsiniz. Şşş. Size diyorum lan. Elinizden geleni ardınıza koymayın. Jessica gibi ben zayıf değilim. Onu gebertebilirsiniz ama ben gebermem. Para da vermiyorum. İnadım lan. İstediğinizi yapabilirsiniz. Gerekirse hepiniz tecavüz edin bana. Bir kuruş para alamayacaksınız. Okula bak. Ne ders var, ne elektrik var, ne su var, ne şey var ya. Tavanlardan geç yürüyoruz ya. Ne biçim okulsunuz siz ya?
I'm back here. What the fuck?
Kim o? Ben mi diyorum?
I was just here.
Ben az önce buradaydım. Kim buradaydı? Ne oluyor lan? Al işte dilli milli bir şeyler geliyor. Ya Bilek gerçekten kafayı yemişsin oğlum ya. Tamam bir yerde save falan alalım da bitsin şu. Ne bu? Maden ocağına gidiş mi?
The mines. This leads to the mines where the others took Lynn.
Nereden biliyor acaba? Gerçekten daha bizim köyümüz işte oğlum. Köyünü biliyor adam. Biz burada büyüdük ya. Biz buranın çocuğuyuz ha. Bura mı maden ocağı? Yakın. Her taraftan bir sesler geliyor. Ah uh uh falan diye. <laughs> Abi tam bana bir kayıt verin. Save verin de bana, ben kapatayım artık videoyu. Tamam ben burada kapatayım. Hadi bakalım. Diğer önümüzdeki bölümde konuş ve devam ederiz. <laughs> Konuşamadım. Başka bir şey diyecektim ya. Neyse hadi devam edeceğiz.